Çilek Vize'den herkese merhabalar. Bugün Bursa Mudanya'dayız. Mudanya halkına yurt dışına çıkıp çıkmadıklarını soracağız. Hazırsanız başlayalım. Daha önce yurt dışına çıktınız mı?
Gittim Almanya'ya, Berlin'e.
Çok güzel. Peki Almanya'da yaşamak ister miydiniz?
İsterdim.
Peki buradan e, yurt dışına çıkacaklara, Almanya'ya gideceklere ne tavsiye edersiniz? Avantajı nedir, dezavantajı nedir?
Almanya'da çocuk, e, çocuk olduğu zaman çocuk parası veriyorlar, işi olmadığı zaman iş parası veriyorlar. Ondan sonra iş imkanı var. Türkiye'den daha iyi ve insanlar sahip çıkıyor. İnsanlar iş ortamları yapıyor, şey yapıyor. Ve ben Almanya'yı çok seviyorum. Benim eniştem orada Almanya'da, Berlin'de Porsche, Ferrari, Anabayli var. Ben orada duruyorum. Bir de artı pizza dükkanı var. Orada çalışıyordum. Geldim buraya ve Türkiye'den bıktım. Türkiye değil, Almanya daha iyi. Ve
Almanya'da ne kadar bir süre yaşadınız?
Almanya'da e, iki bin birde girdim, iki bin sekizde geldim.
Bayağı bir kalmışsınız.
Ama yine çıkabiliyorum, gidebiliyorum.
En güzel yeri neresiydi size göre?
Berlin. Berlin'le Frankfurt.
Tamam. Berlin'de böyle tarihi bir yer var mı tavsiye edebileceğiniz insanlara gezmeleri için?
Tarihi yerler var, bir de e, çok böyle eski anıt tarihler var. Ondan sonra güzel yerler var. Kafeler var, deniz şeyler var. Mekanlar mükemmel ama sabah saat üçte açılır, saat akşamüstü ikide kapanır. Bütün dükkana kapanır. Ondan çünkü gece e, saat üçte açılır, kafeler mafeler açılır, iş yaparlar. Sabah saat yedi buçuk sekizde kapatırlar. Öyle.
Tavsiyeleriniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim, önemli değil.
İyi günler.
İyi günler. Bunu da çekebilirsiniz. Siz de alın avucunu çekin, sev, sevdirin. Çekebilirsiniz, al. Veremiyorum, dur bir dakika ablamın eline. Korkma, al onu cebine koy abla. Al tavşanı ablamı çek.
Çok tatlısın. Seni de Almanya'ya götürelim mi?
Siz bu hangi kanal çıkıyor abi?
YouTube abi. Çilek Vize.
Tamam, Çilek.
Daha önce yurt dışına çıktınız mı?
Çıktım.
Hangi ülkelere seyahat ettiniz?
Suriye, Irak,
Ee, peki yaşamak istediğiniz bir ülke var mı?
Türkiye.
Çıkmak istemiyorsunuz yurt dışına.
Yok.
Peki tavsiye edebileceğiniz bir yer var mı? Seyahat ettiğiniz yerlerden.
Suriye güzeldi.
Teşekkür ediyorum.
Güzel.
Çok sağ olun.
Güzel.
Daha önce yurt dışına çıktınız mı?
Evet.
Siz hangi ülkeleri seyahat ettiniz?
İspanya.
İspanya'da tarihi bir yer olabilir ya da gezdiğiniz, gördüğünüz yerlerden en sevdiğiniz, en keyif aldığınız bir yer var mı?
Ee, Sagrada Familia Kilisesi var. Orada.
Teşekkür ediyorum. Peki yaşamak ister miydiniz İspanya'da?
Evet.
Yani avantajı var mı peki sizin için?
Ee, yok ekstra. Yani ne anlamda?
Ne bileyim, dezavantajları, avantajları kendi kafanızda karşılaştırdığınız.
Yani aklıma gelen bir şey yok. Ama güzel şehir yani direkt öyle.
Tamam, çok teşekkür ederim. Daha önce yurt dışına çıktınız mı?
Hayır, çıkmadım.
Peki gidip gezmeyi görmek istediğiniz bir ülke var mı?
Amsterdam'da yaşamak istiyorum aslında da.
Yaşamak istiyorsunuz.
Evet.
Peki orada e, dezavantajları, avantajları sizin için nedir? Karşılaştırma yaptınız mı?
Yani daha pek olarak pek bir fikrim yok da aslında. Ama iş hayatımı orada sürdürmek istiyorum. Orada çalışmak istiyorum. Hekim olarak orada görev yapmak istiyorum.
Tanıdığınız var mı orada?
Hayır, yok. Tamamen sosyal medyadan gördüğüm, gördüklerimle yani.
Araştırdığınız kadarıyla.
Evet.
Peki dikkatinizi çeken bir şey var mıydı? Tarihi eser olabilir bu ya da gidip görmek istediğiniz bir yer ol- olabilir.
Hayır. Tamamen hekimlikle alakalı iş olarak.
İş odaklı bakıyorsunuz.
Evet, iş odaklı baktım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ne demek.
Çilek güzel. Ee, ikiniz de cevap verebilirsiniz.
Tamam.
Yurt dışı ile alakalı sorular soracağım. Kısa tutacağım.
Ben yurt dışında çalışıyordum zaten.
Aa, çok güzel, tamam. Bu sohbetini edeceğiz birazdan. Daha önce yurt dışına çıktınız mı?
Hayır.
Siz?
Gittim.
Siz hangi ülkeye gittiniz?
Almanya'ya gittim.
Almanya'ya seyahat etmek için mi gittiniz?
Yok, çalışmak için gittim.
Peki hangi bölgede ne olarak çalıştınız?
Amazon'da çalışıyordum, kargo. Ee, Berlin'deydik.
Ha, çok güzel. Peki Almanya'nın dezavantajı ve avantajı nedir?
Almanya'nın dezavantajı dil bilmezsen kötü. Dil bilirsen cennetlik orası. Güzel yani, buradan daha iyi. Yani şey, turistik anlamında değil, yaşam anlamında. Ekonomi anlamında.
Peki gezip gördüğünüz yerlerden e, tavsiye verebilir misiniz? Gidip görmeleri için.
Tavsiye. Ya ben çok gezemedim çalışmaya gittiğim için. Yani gidip gezenlere sormak lazım onu. Ben çok gezmedim.
Çok teşekkür ediyorum. Peki siz hangi ülkeye gitmek isterdiniz?
Antarktika'ya götüreceğim onu. <laughs>
Benim yerime zaten cevabını ver.
Avusturya olur, Antarktika olur. Götüreceğim onu.
Gezmek için değil mi?
Evet evet.
Aynen, gezmek için gideceğiz illa.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Nerede izleyebiliriz biz kendimizi?
Çok sağ olun. Ee, Çilek Vize YouTube kanalından izleyebilirsiniz.
Çilek Vize YouTube kanalı.
Instagram sayfamızı da takip edebilirsiniz.
Sen ha, e, Çilek Vize mi o da?
Evet, Çilek Vize Danışmanlık.
Tamam. Kendimize bakmak için zaten bakacağız oraya.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
<laughs> Daha önce yurt dışına çıktınız mı?
Hayır. Çıkmıyor.
Siz?
Hayır.
Peki çıkmak isteseniz hangi ülkeyi seyahat etmek istersiniz ya da çalışmak ister misiniz?
Tabii çalışmak isteriz. Yani Singapur olabilir.
Sizin var mı aklınızda bir yer?
Beraber.
Eşim ne derse o diyorsunuz.
Yani
Peki e, en çok görmek istediğiniz bir yer var mı? Hani çalışmak için değil de seyahat etmek için.
İtalya.
Hangi bölgeyi seyahat etmek istiyorsunuz İtalya'da?
İtalya biliyorsun çok tarihi bir bölge. Her yer olabilir yani. Hiçbir şey ayrım yok yani. Her yerini gezmek isterim yani karış karış.
Evet, tarihi yerleri seviyorsunuz o zaman.
Mistik mistik dokusu olan her yer.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi günler diliyorum. Daha önce yurt dışına çıktınız mı?
Evet, çıktım.
Hangi ülkeleri seyahat ettiniz?
Roma'ya gittim sadece.
Roma'da e, nereleri gezdiniz? Tavsiye edeceğiniz bir yer var mı?
Ee, Aşk Çeşmesi var, Pantheon var.
Evet.
Ondan sonra Kolezyum var, çok güzel, tarihi bir mekan. Ee, onun dışında Venedik Çeşme, ne?
Venedik de var. Venedik.
Yok, Venedik'e gitmedim, Roma'da.
Yok, Venedik değil, Vatikan. Vatikan pardon.
Ha, Vatikan, ha, Vatikan'a gittim. Mutlaka gitsinler yani.
Teşekkür ediyorum. Peki e, bundan sonraki planınız nedir? Var mı seyahat planı?
Ee, var. İnşallah İspanya'yı düşünüyoruz.
Peki İspanya'da nereleri görmek istiyorsunuz?
Barcelona'ya gitmek istiyorum, Madrid'e gitmek istiyorum ama bakalım. Daha bir seçim yapmadık. Hadi sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizin var mı gitmek istediğiniz bir ülke ya da gittiğiniz?
Ben henüz gitmedim ama e, Ukrayna Çernobil'i görmek çok istiyorum. Çer işte Çernobil e, mek- şey olayın yaşandığı yer.
Hı hı.
E, İspanya. Yani elimden gelirse işte olan her yere gitmek isterim yani ama e, böyle dark turizm, koyu dark turizm, böyle kötü olayların yaşandığı yerlere falan çok ilgim var. İşte Auschwitz kampı gibi, işte Çernobil yeri gibi. Öyle
Gezmek için daha çok. Peki yaşamak ister misiniz?
yurt dışında yaşamayı düşünmüyorum.
Tamam, teşekkür ediyorum. Peki e, tavsiye edebileceğiniz bir şey var mı? Ya da aklınızda karşılaştırdığınız dezavantaj, avantaj olacak bir şey var mı?
Yani yabancı diliniz yoksa çok dezavantaj olur. Yani yirmi yıldır Türkiye'de yaşayan biri olarak başka bir ülkede yaşamak hiç de kolay gelmiyor. Birkaç dil bilsem bile hani buraya alıştık, buranın yemeklerine, buranın insanlarına, kültürlerine alıştığımız için yani ben düşünmüyorum. Herkes de yapamaz bence.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Beni geçin, beni geç.
E, Neden? Size de soralım. Siz de çok şıksınız.
Evet, teşekkür ediyorum.
Çok güzel gözüküyorsunuz.
Sağ olasın.
İşten geldik, toz olmuş.
Ha, işi kışı geldi. Ee, buyurun.
Siz daha önce yurt dışına çıktınız mı?
Yok, çıkmadım.
Çıkmak istediğiniz bir ülke var mı?
Çıkmak istediğim bir ülke var. Oğlum Çin'de yaşıyor. Orada ticaret yapıyor. Yıllardır Çin'de. Gidip oğlumun yaşadığı yerleri görmek isterdim.
Hiç araştırma sağladınız mı peki Çin'le ilgili?
Yok, öyle bir araştırmam yok. Ee, Biraz da gitmek de sıkıntı. Yani vize falan var, uygulaması, vize uygulaması falan var. Yani istediğin zaman gidemiyorsun zaten. Çok da uzun olduğu için uçakta on on saat, on iki saat git- bir yolculuk olduğu için göze alamıyorum ama çok merak ediyorum.
Evet.
Oğlumun yaşadığı yerleri falan görmek istiyorum.
Siz hem oğlunuzu özlemişsiniz hem de bir görmek istiyorsunuz gibi sanki.
Tabii yaşadığı yeri görmek istiyorum ben.
Evet.
Evet, ne kadar e, gösterse de e, işte uygulamada gösterse de yaşadığı yerleri falan birebir kendim görmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Öyle, rica ederim.
Çok sağ olun. İyi günler diliyorum.
Kolay gelsin.
Nerede bunun şey ne zaman?
Çilek Vize YouTube kanalını takip edebilirsiniz.
Öyle mi?
Çilek Vize Instagram hesabını takip edebilirsiniz bu arada.
Tamam.
Hoşçakalın, iyi günler. Daha önce yurt dışına çıktınız mı?
Yok, gittim, çıkmadım.
Peki e, çıkmak istediğiniz bir ülke var mı?
Evet var.
Hangi ülkeler?
Suudi Arabistan.
Peki orada nereyi görmek istiyorsunuz?
Peygamberimizin makamını görmek istiyoruz.
Peki başka var mı aklınızda bir ülke gitmek istediğiniz?
Yok, baş, yok başka yok.
Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hanımefendi nerede? Çok teşekkürler, iyi günler. Daha önce yurt dışına çıktınız mı?
Çıktım.
Hangi ülkeleri seyahat ettiniz?
Sadece Gürcistan'a gittim.
Peki tavsiye edebileceğiniz bir yer var mı orada?
Ya Avrupa Meydanı.
Teşekkür ediyorum. Peki başka hangi ülkelere gitmek istersiniz?
Yani bu sene Dubai'ye gitmeyi planlıyorum. Ee, onun haricinde eğer vizem çıkarsa da Avrupa seyahati.
Vize yaptınız sanırım, başvurdunuz.
Daha başvurmadım. İşte başvuru, başvuracağım. Başvuru sırası bekliyorum.
Peki Schengen ülkelerinden nereye gitmeyi planlıyorsunuz ilk olarak?
İlk olarak İtalya.
İtalya'da nereyi görmek istiyorsunuz?
Yani işte Milano, Pisa Kulesi öyle yerler. Daha çok turistik yerler.
Peki yaşamak ister misiniz?
Hayır, Türkiye güzel.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Daha önce yurt dışına çıktınız mı?
Çıktın mı?
Hayır.
Çıkmadım.
Siz de?
Hayır, çıkmadım.
Peki e, seyahat etmek isterseniz hangi ülkeyi tercih edersiniz?
Fransa.
İsviçre.
Siz neden Fransa'yı tercih ediyorsunuz?
Hanımdan dolayı. Akrabaları orada.
Akrabalarım var orada, o yüzden.
Ondan dolayı.
Hem akrabaları görelim hem de bir seyahat edelim diyorsunuz. Peki siz neden İsviçre'ye gitmek istiyorsunuz?
Ben doğasını çok seviyorum. Eee, bulunduğu yer itibariyle çok güzel bir yer. O yüzden orayı tercih ederim. Yani ilk gitmek istediğim, görmek istediğim yer orası.
Peki yaşamak ister misiniz?
Hayır. Ancak turistik gezi.
Ben kesinlikle isterim. Evet, yaşamak isterim.
Sizce dezavantajları ve avantajları nedir?
Üç ay sonra geri döner. Şimdi bizim zaten e, kültürümüze, yani bu kültüre alışmış bir insanın e, o farklı kültüre uyum sağlaması kolay değil. Herhalde belirli bir yaştan sonra. Muhtemelen o alışma süreci zor olur yurt dışına. E, beni yani şey yapan, olumsuz kılan o yönü olur.
Bence de yani eşime katılıyorum.
Avantajları nedir?
Yani muhtemelen kültürel bir, eee, şey, durgunluk ya da, işte, alışma süreci yaşanacaktır. Ama onun dışında, eee, ben hem ekonomik anlamda hem, eee, fikir anlamında hem de bulunduğu, dediğim gibi doğası ve konumu anlamında orada yaşamayı isterdim.
Çilek.
Ne yalan söyleyeyim şimdi.
Teşekkür ediyorum.
Rica
Çok sağ olun.
Rica ederim.
İyi
ediyorum.
Kolay gelsin.
İyi günler, hoşça kalın.
günler dilerim.
Kolay gelsin.
Daha önce yurt dışına çıktınız mı?
Çıktım. Yunanistan'a gittim geldim.
Peki siz?
Hayır.
Çıkmak isteseniz hangi ülkeye çıkmak istersiniz?
İsviçre olur herhalde.
Evet, hayal.
Peki Yunanistan'da nereleri seyahat ettiniz?
Yunanistan'da Atina'ya gittik. Ya zaten bir turla gitmiştik İzmir'de yaşarken o zaman. Ya Atina'ya gittik, tarihi yerleri vesaire falan gördük. Fazla da duramadık zaten, üç gün durup geri gelmiştik.
Peki nereyi tavsiye edersiniz? Görmek istedikleri, yani istediğiniz, gördüklerinizden diyeyim daha doğrusu.
Gördüklerimden veya istediklerimden.
Evet.
Yani nereyi tavsiye ederim? Ya şeyi çok merak ediyorum mesela, açık konuşayım. Barcelona taraflarını çok merak ediyorum. Gitmeyi isterim eşimle beraber. Olursa inşallah. Onun haricinde Yunanistan'da e, eski e, antik mitolojiden kalma yerler var. Heykeller, tümülüsler e, veya antik kentler var. Oraları gidip görmelerini tercih ederim. Tavsiye ederim daha doğrusu.
Peki yaşamak ister misiniz?
E, Kesinlikle. Yani hele şu son zamanlarda <laughs> son zamanlarda Türkiye hariç neresi olursa yaşamak isteriz.
Eşim istiyorsa evet.
Peki sizce avantajları nedir, dezavantajları nedir?
Avantajları nedir? Ee, milli gelir kişi başına çok yüksek. Türkiye hariç bütün ülkelerin, Orta Doğu ülkeleri hariç. Milli gelir çok yüksek. Ee, ek olarak insanlık hakları çok fazla, hayvan hakları çok fazla. Veya bir erkek olarak söylüyorum, eşimden yola çıkarak konuşuyorum. Kadınlar çok özgür diğer ülkelerde. Yani insanlık var. O yüzden diğer ülkeler daha iyi.
Sizin özellikle gitmek istediğiniz bir yer var mıydı İsviçre dışında?
Yok herhalde. <chuckles>
Ya da İsviçre'de yani en çok görmeyi istediğiniz bir yer var mı? Öyle söyleyeyim.
Yok. Yani sadece gitmek istiyorum.
<laughs> İsviçre'ye gidip
<chuckles>
Gezmek istiyorum.
yaşamak.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Daha önce yurt dışına çıktınız mı?
Çıktım.
Hangi ülkeleri seyahat ettiniz?
Tayland.
Tavsiye edebileceğiniz bir yer var mı? Tayland.
Phuket.
Peki e, başka bir ülkeleri seyahat etmek ister misiniz?
E tabii ki.
Sizin gitmek istediğiniz bir yer var mı?
Evet. Eee, gitmek istediğim bir yer var.
Neresi peki?
Eee, Hindistan.
Hindistan'da nereyi görmek istiyorsunuz?
Taç Mahal falan.
Peki yaşamak ister misiniz? Yurt dışında.
Hayır, ülkemden memnunum.
Memnunsunuz. Siz?
Yok, ben de bir süre yaşamak isterim. Sadece orayı tanımak, kültürü görmek, belki müzeler gezmek için. Ama yaşamak istemem ama deneyimlemek isterim.
Ama e- ekonomik anlamda hani bu ülkeden kaçma isteği var mı onu yoklayan bir soruysa evet, o zorluk var ve insan bazen e, bu ülkeden uzaklaşmak isteyebiliyor, soru oysa eğer. Ama ülkemizi seviyoruz tabii.
Avantajları ve dezavantajları var mı sizce? E, yurt dışına çıkmanın, yaşamanın, yaşamak istemiyorsunuz ama yaşasanız, karşılaştıracak olursanız nedir olur? Ne olur bunlar?
Ya insanın içini büyüten bir şey. İnsan e, yurt dışını görmeli. Yani dünyayı buradan ibaret saymamalı. E, karşılaştırma yapabilmeli. E, bu insanın hem aklını büyütür, hem dünyasını büyütür, hem algısını büyütür. Kuşkusuz.
Güzel tavsiyeler aldık. Peki sizden de alalım biraz. Sizin için nedir?
Yani ben e, tabii ki hani başka bir ülkeye gidip o ülkeyi görmek, yaşadığın yeri de aynı zamanda tahlil etmenin e, ve onu tanımanın, aslında tanımlamanın da bir yolu diye düşünüyorum. Çünkü dünya sadece bizden ibaret değil. E, o yüzden de hani başka ülkelerin kültürlerini, yaşamlarını, dillerini görmek aslında bizi büyüten bir şey. O yüzden bence hani keşke herkesin imkanı olsa da buradan böyle Avrupa çok güzel, şöyle güzel ya da başka ülkeler güzel diyoruz. Neden güzel olduğuyla ilgili aslında hani e, fikir sahibi oluruz diye düşünüyorum. E, bence gitmeli. Özellikle hani e, insanlar e, ayrım yapabilmenin e, şeyini görecek, ayrıcalığını da görecekler. Nasıl bir yaşam var? Peki biz ne yapıyoruz? O yüzden bence herkes gitmeli diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Keşke para olsa da herkes gitse ama <laughs> yok.
<laughs> Umarım gidebilirsiniz gitmek istediğiniz yerlere.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın, iyi günler diliyorum. E, çekeceğiz. Çok güzel
Çekecekler.
A, ben de.
Çek, çeksinler
duruyorsunuz dışarıdan ama bu arada. O
A, yok ya.
ya, çeksinler ya.
yüzden geldik.
Buyurun buyurun.
<laughs> Daha önce yurt dışına çıktınız mı?
Çok.
Siz?
Ben evet.
Beraber çok çıktık.
<chuckles>
Peki hangi ülkeleri seyahat ettiniz?
Ben eski bir gemi kaptanıyım. Bütün dünyayı diyebilirim.
Çok güzel.
Evet.
Siz?
E, ben de eşimden dolayı gittim birçok yere.
Evet.
Peki tavsiye edebileceğiniz bir ülke var mı? Yani buraya gidip görmelisiniz dediğiniz bir yer.
Fas, Meksika. Meksika'da sekiz ay kalmıştım vaktiyle. Bir Türk gemisinde çalışırken gemi oraya kiralandı. Ee, gençtim. sekiz ay Meksika'da devamlı kaldım. Harikaydı. Gerçekten çok farklı. Kültürü farklı, insanlar farklı, yemekler farklı. Hani Avrupa'nın artık esprisi kalmadı. Amerika'yı çok gittim. Amerika'da bütün şehirler birbirinin aynı, markalar aynı ama hani Meksika'da, Fas'ta çok değişik şeyler görebilirsiniz. Çok farklı yerler. Eşimle de gittik Fas'a. Çok hoş. Mesela Güney Afrika'ya gittik. Son derece güzel bir yer ama e, can emniyeti sıkıntı. Şey Meksika'da da artık son zamanlarda bu uyuşturucu kartelleri sebebiyle e, sıkıntılı olmaya başladı. Son zamanlarda demeyeyim, son on on beş senedir Meksika öyle. Benim orada olduğum zaman öyle değildi. Ee, bunlar.
Peki sizin var mı en çok beğendiğiniz, gezdiğiniz ülkelerden bir yer tavsiye edebileceğiniz?
İtalya'nın bütün şehirleri.
Siz de İtalya aşkı var.
Evet, aynen.
Evet.
Peki İtalya'da en çok e, hangi bölgeyi sevdiniz ya da bir tarihi yer var mı tavsiye edebileceğiniz gezdiğiniz kadarıyla?
Geçen sene biz, eee, güneyine gittik, Puglia bölgesi.
Puglia. Puglia çok güzel.
Çok güzel.
Sicilya çok güzel.
Sicilya, yani İtalya'nın ben hepsini ayırt etmiyorum aslında, hepsi çok güzel.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Sürpriz oldu size de galiba.
<laughs> Evet oldu.
<laughs>
Neye göre
Gerçekten.
Ne bu Bursa'nın kanalı mı?
seçiyorsunuz?
Bu şey
Evet,
Evet,
Bursa'dan mısınız?
Bursa'da.
bunu
Ha tamam, peki,
Evet,
izleyebileceğimiz
memnun oldum.
Bursa'da.
yer neresi şimdi? Kendimizi izle.
Çilek Vize YouTube kanalı ve e,
Öyle mi?
Tamam, bakarız.
Çilek Vize Instagram adresimizi takip edebilirsiniz.
Tamam tamam, çok teşekkürler.
Tamam. Teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Görüşmek
Hoşça kalın. Bugün Bursa Mudanya'daydık. Mudanya vatandaşlarına yurt dışına çıkıp çıkmadıklarını sorduk. Daha fazla bilgi için Çilek Vize YouTube kanalını ve Çilek Vize Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.